Size merhaba arkadaşlar. Yeni kanalıma hoş geldiniz. Ve yeni kanalımda oyun videoları da olacak. Karışık. Yani vlog videoları da gelebilir. Oyun videoları da gelebilir. Bunlar sizin like atmanız ve abone olmanıza bağlı. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni kanalıma ne kadar büyürsek o kadar iyi arkadaşlar. O yüzden karışık şeyler gelecek ama oyun da gelecek. Lütfen izlemeyi unutmayın. Kanallara abone olmayı unutmayın. Ahmet Can Maden'in kanalına abone olmayı unutmayın. Egemen Kavalcı'nın, Buse Nurcan'ın, Aytekin Kavalcı'nın ve Nimo'da da yayında olacağım arkadaşlar. Unutmaz. Yani bir sıkıntı çıkmazsa her akşam veya belirli günlerde Nimo'da canlı yayında olacağım ve kameramanımız da, kameramanımız da Ahmet Can.
Kameraman sensin.
Şu an beni çeken o yani arkadaşlar. Yeni kanalıma lütfen abone olun. Çok değişik içerikler gelecek. Kapaklar çok güzel olacak. Şimdiden görüşürüz diyorum. Bay bay.